Tarif Zamanı kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün nefis bir tatlı tarifi paylaşacağım sizlerle. İlk defa yapacak arkadaşlar bile gönül rahatlığıyla deneyebilir. Gerçekten yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı olacak arkadaşlar. Bugünkü tatlımı ben sütle hazırlayacağım. Şambali tatlım için ben bugün 3 su bardağı irmik kullanacağım. 200 milimlik su bardağı ölçümle. 3 su bardağı irmiğimi karıştırma kabıma aldım arkadaşlar. 1 su bardağı da şeker ekliyorum. Şekerimi ve irmiğimi şöyle bir karıştıracağım. Yapımı çok kolay, çok da lezzetli. Harika bir tatlı oluyor arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar da karbonat ekliyorum. Karbonatımın üzerine limon sıkıyorum, karbonatımı aktifleştirmek için. Bir su bardağı da süt kullanacağım tatlım için. Sütümü de ekliyorum. Tüm malzemelerimi birbirine geçene kadar güzelce karıştıracağım. İlk defa deneyecek arkadaşların gönül rahatlığıyla yapacağı çok lezzetli bir tatlı oluyor arkadaşlar. Ben bugün süt kullanarak yapıyorum tatlımı. Süt yerine su, yoğurt da kullanabilirsiniz. Tüm malzemelerimi birbirine geçene kadar güzelce karıştırıyorum. Tatlımı yapmak için küçük bir tane fırın kabı kullanıyorum. Fırın kabımın tabanına şöyle biraz pekmez gezdireceğim. Her yerine gelecek şekilde yayacağım. Tatlımızın tabanının güzel bir şekilde kızarmasını sağlayacak pekmez arkadaşlar. Pekmezim sıvı olduğu için sulandırmıyorum. Pekmeziniz koyu kıvamlıysa bir yemek kaşığı kadar suyla da sulandırabilirsiniz. Pekmezimi fırın kabımın her yerine güzelce yaydıktan sonra tatlı harcımı da fırın kabımın her yerine eşit gelecek şekilde yerleştireceğim arkadaşlar. Bir spatula yardımıyla da kenarlarını da düzeltelim. Arkadaşlar şambali tatlımın harcını fırın kabımın her yerini düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra tatlımızı dinlenmeye bırakalım. Yaklaşık 1,5-2 saate kadar dinlendirmemiz yeterli olacaktır. Tatlımız dinlenirken şerbetini de hazırlayabiliriz. Şerbetimi yapmak için tencereme şekerimi ekliyorum.
2,5 su bardağı şekerimi ekledim. Üzerine de 3 su bardağı suyumu ekliyorum. Üzerine birkaç damla da limon sıkıyorum. Şekerim eriyene kadar güzelce karıştıracağım. Kaynatmak için ocağıma alacağım şerbetimi. Arkadaşlar şerbetim yaklaşık 7-8 dakikadır da kaynamakta. Kıvamı da çok güzel oldu. Rengi kıvamı çok güzel oldu şerbetimin. Ocağımı kapatıyorum. Şerbetimi ılımaya bırakıyorum. Şambali tatlım buzdolabında yaklaşık 2 saattir de dinlenmekte. Şimdi tatlımızı dilimlemeye geçebiliriz. Şöyle önce ortadan keseceğim. Arada bir peçete yardımıyla bıçağımızı temizleyelim arkadaşlar. Tatlımın üzerine ben yine pekmezimden de süreceğim. Pekmezim tatlımızın çok güzel kızarmasını sağlayacak arkadaşlar. Çok fazla kenarlarına değdirmeyelim. Aksi takdirde pişme esnasında kenarlarında yanık görüntüleri oluşabiliyor. Tatlımın üzeri için ben yer fıstığı kullanacağım. Tatlımızın orijinalinde yer fıstığı kullanılmakta ve yer fıstığı da gerçekten tatlımı çok lezzetli yapıyor. Çok yakışıyor yer fıstığı tatlımıza. Arkadaşlar tatlım fırına vermeye hazır. Önceden ısıttığım 185 derecelik fırınımda tatlımın her yeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakıyorum. Arkadaşlar tatlım fırından çıktı. Benim fırınımda 25-30 dakika arasında pişti. Fırından fırına pişirme süresi değişiklik olacağından kontrollü bir şekilde pişirelim tatlımızı. Tatlımın pişme esnasında da kestiğimiz yerlerden, dilimlediğimiz yerlerden birleşmeler de olabiliyor. Tekrar üstlerinden geçeceğim ben. Şerbetini çok daha iyi çekmesi için. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Tatlımı dilimledikten sonra şerbetini de üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. Tatlımın ilk sıcağı da çıktı. Ilıyan şerbetimi tatlımın her yerine gelecek şekilde ekliyorum. Önce şerbetimin yarısını ekleyeceğim. Şerbetimi tatlımın her yerine gezdirdikten sonra şerbetimi tamamen çekmesini bekleyip daha sonra şerbetimin diğer kalan kısmını da ekleyeceğim. Eklediğim şerbeti tamamen çekti tatlım arkadaşlar. Şimdi geri kalan şerbetimi de ekliyorum tatlımın üzerine. Yavaş yavaş tüm şerbetini çekecek arkadaşlar tatlımız. Tüm şerbetimi tatlımın üzerine ekledim arkadaşlar. Şerbetini birkaç saate kadar tamamen çekecektir. 3-4 saat sonra da servis edebilirsiniz. Fakat bir gün sonra çok daha lezzetli, çok daha güzel, orijinalini aratmayan harika tatlılarımız olacaktır. Mutlaka bir gün sonra tatmanızı, yemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tamamen şerbetini çekmesini bekleyelim tatlımızın. Arkadaşlar bir gün sonunda tatlım şerbetini de tamamen çekti. Sizlere göstermek için bir gün boyunca bekledim. Fakat evdekiler dayanamayıp bir iki dilim aldılar. Kesinlikle mükemmel bir tatlı oluyor. Bir gün sonrasında dinlenince özellikle. Şöyle size kıvamını da göstermek istiyorum. Şerbetini tamamen çekti. Lezzeti, kıvamı, her şeyi çok güzel arkadaşlar. Mutlaka yapıp deneyin derim. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.